Milyonlarca tweet atıldı. C N N International'da haberini seyrettim. Kimi elbisenin altın sarısıyla beyaz, kimi ise mavi ve siyah olduğunu söylüyor. Elbiseye bakıp başka renkler görenler de var. Onları artık tarafgirliğine veriyorum ben. Siyah beyaz görenleri Beşiktaşlı olarak niteliyorum. İsterseniz bu farklılığı bir uzmana soralım. Profesör Doktor Dilaver Erşanlı şu anda hattımızda. Dilaver Bey merhaba.
Merhaba Cüneyt Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Dilaver Bey, şimdi ben mesela beyaz ve sarı görüyorum. Bazıları lacivert görüyor. Bu neden kaynaklanıyor? Bu elbise ne renk acaba orijinalinde?
Evet, yani şimdi renk algılamayı anlamak için öncelikle e, ışığı bilmek lazım. Işığı biz e, güneşten alıyoruz. Işık çeşitli dalga boylarında güneşten geliyor ve gözümüzün görebildiği ışık dalga boyları dört yüz nanometre ile yedi yüz nanometre arasında. E, yedi yüz nanometrenin üzerinde kızılötesi ışığı biz hiç göremiyoruz. dört yüz nanometrenin altındaki mor ötesi ışığı gene göremiyoruz.
Yani, yani Dilaver Bey şunu merak ediyorum.
Arada gördüğümüz renkler,
Şimdi mesela izleyicilerimiz soruyor. Aynı aileden iki kardeş farklı görüyor. Aynı ekrana bakıyorlar.
evet, evet, e, şimdi algılama e, tabii bütün duyu organlarımızda farklılıklar var. Mesela öyle kimyasallar var ki sodyum glutamat gibi bu cipslerde kullanılan, kimisi tadı ekşi olarak algılıyor, kimisi tatlı, kimisi tuzlu olarak algılıyor. Kulağımız da öyle. Birçok insan orkestranın bütün e, tınılarını ayırt edebildiği halde e, bazı insan daha e, kaba sesleri duyuyor. Gözümüzle gelen ışığı, cisimlerden yansıyan ışığı aldığında dalga boylarına göre retinada belirli pigmentler uyarılıyor ve beyine e, o pigmentlerin uyarısı ışık olarak, cisimlerin ışığı olarak e, algılanıyor beyinde. Ve e, bu e, farklılıklar insanlara göre minimal değişebiliyor. Ama ışığın girişkenliği, mesela beyaz ışığı tayflara ayırdığınız zaman içerisinde e, birçok dalga boyu, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ışıklar var. Bunlar
Peki Dilaver Bey siz ne, ne, ne renk görüyorsunuz bu elbiseyi? İlk, ilk o orijinali getirelim ekrana. Sizin gör, gördüğünüz ne?
ben e, siyaha yakın sarıyla e, maviye yakın beyaz olarak algılıyorum.
Evet. Peki bunda bir kusur mudur bu?
Ve renklerin algılanması,
Mesela birisinin beyaz görmesi, diğerinin mavi algılaması, birisinin daha iyi, birisinin daha bir hastalık mıdır bu? Bir şey midir yani? Korkmak, endişelenmek gerekir mi?
İlker Bey e, şey yapmasın, üzülmesin, e, aramış sizi. Bu kesinlikle hastalık değil. Kişiden kişiye e, göre değişen renk algılamaları, ton algılamaları ve e, mesela ışıkların girişkenliği e, kırmızıyla yeşil bir araya geldiği zaman sarı dalga boyunda algılanıyor.
Evet.
E, yeşil, mavi, kırmızı bir araya geldiği zaman beyaz dalga boyunda algılanıyor. Ve e, bu algılamada kişilere göre de e, nüanslar mutlaka oluyor.
Peki.
E, onun için bunu hastalık olarak kabul etmeyecekler. E, ve bu ton farkları e, normal kabul edilecek. Kişiden kişiye değişen e, algılamalar.
Peki. Dilaver Bey, çok teşekkür ederim bizi aydınlattığınız için.